Xiaomi 17 Ultra tanıtıldı, birçok özelliğini ve tasarımını hep beraber gördük. Fakat hala bilmediğimiz belli başlı özellikleri bulunuyor. Ben de bugünkü videomda Xiaomi 17 Ultra'nın 5 efsane özelliğinden bahsediyorum. Xiaomi'nin Ultra serisi cihazlarında ana odağı her zaman kameralar oldu. Her ne kadar video performansları gerçekten başarılı sayılmasa da özellikle fotoğraf performansına baktığımız zaman Xiaomi'nin Ultra serisi gerçekten başarılı diyebiliyoruz. 12S Ultra'dan günümüze kadar Xiaomi hep bu yuvarlak kamera adasını Ultra serisi cihazlarında kullandı fakat hiçbir zaman işlevsel değildi. Yani herhangi bir kamera halkasıyla bir şey yapamıyordunuz. Ekstra bir işlev kazandırmamışlardı. Fakat işler 17 Ultra'da değişti. Xiaomi 17 Ultra ile birlikte artık kamera halkasını kullanarak zoom yapabiliyoruz. Diyafram aralığını değiştirebiliyoruz. Fakat burada bir ama var. Maalesef bu mekanik kamera halkası sadece Leica Edition ismindeki özel versiyonunda bulunuyor. Yani standart bir 17 Ultra aldığınız zaman karşınıza böyle bir özellik çıkmayacak. Sadece görüntü olarak bir mekanik halka göreceksiniz. Hatta halka göreceksiniz diyelim, mekanik olmayacak. Ekstra bir ücret karşılığında Leica Edition alırsanız bu kamera halkasını elinizde kontrol edebileceksiniz. Bunda zoom yapabileceksiniz veya birçok işlevi atayarak kullanabileceksiniz. Ben bu özelliğin bütün versiyonlarında bulunmasını beklerdim. Keşke bütün versiyonlarına bu kamera halkasının dönebilme özelliğini ekleselerdi. Maalesef belirttiğim gibi standartlarda bulunmuyor. Sadece Leica Edition versiyonlarında bu kamera halkası mekanik olarak karşımıza çıkıyor. Xiaomi'nin bir Ultra serisi cihazından bahsediyoruz. Bu durumda bu 5 maddenin hemen hemen yarısından fazlası zaten kamera ile ilgili. O yüzden ikinci maddemiz olan değişken aralıklı zoom'a gelebiliriz. 15 Ultra modelinin arka tarafında bir adet ana kamera, bir adet telefoto, bir adet periskop ve bir adet de ultra geniş açı kamerası bulunuyordu. Yani arka tarafta toplam 4 adet kamera vardı. 17 Ultra'da işler artık değişti. Arka tarafta sadece 3 kamera bulunuyor. Peki neden? Birçoğunuz soracaktır. 15 Ultra'da 4 kamera var, 17 Ultra'da nasıl 3 kamera oluyor diye. 15 Ultra'da 3.2x zoom yapabilen bir telefoto kamerası ve aynı zamanda 4.3x zoom yapabilen bir periskop kamerası bulunuyordu. Fakat 17 Ultra'da bunu ne yaptılar? Telefoto kamerasını periskop kamerasının içine taşıdılar arkadaşlar. Yani 17 Ultra hem 3.2x optik zoom hem de 4.3x optik zoom'u tek bir kamera içerisinden yapabiliyor. Yani 3.2x ila 4.3x arasında bir zoom yaptığınız zaman bunu dijital olarak yapmıyor, optik olarak yapıyor. Tek bir kameranın artık 2 adet işlevi bulunuyor. Bu da gerçekten mükemmel bir mühendislik olmuş. Zaten buna benzer bir teknoloji, daha doğrusu birebir aynısını Pro 80 Ultra'da görmüştük. Huawei'in Pro 80 Ultra'sında da buna benzer, bununla hemen hemen aynı teknolojiyi de kullanıyordu ve oldukça başarılı olduğunu da görmüştük. Test sonuçlarından, aldığı kamera puanından oldukça başarılıydı. Aynısı 17 Ultra'da da karşımıza çıkıyor. Yani Xiaomi 17 Ultra'da 3 kameraya düşme sebebi aslında iki kamerayı tek bir kameraya taşımaları olmuş. Xiaomi 17 Ultra'nın 3. efsane özelliği değişken diyafram aralığı. Az önce periskop kamerasından bahsetmiştik ve değişken zoom yapabildiğini görmüştük ki bu zaten oldukça başarılı bir özellik. Fakat Xiaomi 17 Ultra bu periskop kamerasıyla sadece değişken zoom yapmıyor. Aynı zamanda diyafram aralığı da daralıp açılabiliyor arkadaşlar. Değişken diyafram aralığı özelliği sayesinde f2.4 ile f3.0 arasında diyafram değerini değiştirebiliyor. Bu da düşük ışıkta veya yüksek ışıkta çok daha iyi sonuçlar vereceği anlamına geliyor.
Yani tıpkı profesyonel fotoğraf makinelerinde olduğu gibi diyafram değerini değiştirebiliyor olması oldukça mükemmel bir özellik diyebiliriz. Bu özelliği Xiaomi 14 Ultra'nın ana kamerasında görmüştük. Zaten ben de sahibiydim ve incelediğim videolarda bundan bahsetmiştim. Oldukça başarılı bir özellik olduğundan da bahsetmiştim. Fakat bu özelliği zaman içerisinde 15 Ultra'da kaldırdılar. 15 Ultra'nın hiçbir kamerasında değişken diyafram bulunmuyordu. Zaman ilerledi, 17 Ultra çıktı. Her ne kadar 17 Ultra'nın ana kamerasında diyafram aralığı değişmiyor olsa da belirttiğim gibi periskop kamerasında değişken bir diyafram aralığı görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki Xiaomi özellikle Ultra serisi cihazlarında özellikle zoom performansına oldukça fazla dikkat ediyor. Çünkü son zamanlardaki yeniliklerine baktığımız zaman sürekli sadece zoom performansına yönelik adımlar atılıyor. Yani Ultra serisi cihazlarını adeta bir zoom canavarına çevirmeye çalışıyor. Tabii ki ana kamera ve benzeri kameralarda da gelişme olsa da ağırlıklı olarak periskop kamerası gelişiyor. Dördüncü özelliğimiz için artık kameradan ayrılıyoruz ve ekrana geliyoruz. 17 Ultra'nın dördüncü efsane özelliği de yeni nesil M10 AMOLED paneli. 14 Ultra ve 15 Ultra modellerinde biz Quad HD ekran gördük. Yani 2K ekranlar, paneller karşımıza çıktı ve gerçekten de ekran kalitesi anlamında inanılmaz başarılar sundular bize. Aylar önce daha Xiaomi 17 Ultra çıkmadan önce yaptığım bir videomda 17 Ultra'da Quad HD ekran kaldırılacak demiştim. Birçok kişi bu amiral gemisi cihazdan kaldırılmaz demişti ve tamamen dediğim ne varsa çıktı arkadaşlar. Quad HD kaldırıldı. Peki neden? 17 Ultra'da kullanılan bu M10 ismindeki panel TCL CSO tarafından geliştirilen bir panel. Eski 2K yani Quad HD panellere göre oldukça daha gelişmiş özellikler sunabilen bir panel olduğunu görebiliyoruz. Her şey teknik veri değildir arkadaşlar. Her şey kağıt üstünde yazan veriler değildir. Bunu da zaten 17 Ultra'da görebiliyoruz. Önceki serilerde her ne kadar piksel yoğunluğu, çözünürlük çok daha yüksek olsa da 17 Ultra'da kullanılan bu M10 panelin çok çok daha gelişmiş, çok çok daha teknolojik bir panel olduğunu belirtebiliriz. Her şey yani Quad HD olmasında bitmiyor. Özellikle M10 panelin en büyük avantajı ciddi bir pil verimliliği sunması. Özellikle 15 Ultra'da kullanılan bu ekrana göre en az %15, %20 daha verimli çalışan bir ekrandan bahsediyoruz. Bu da demek oluyor ki artık Ultra serisi cihazlarda, yani Xiaomi'nin Ultra serisi cihazlarında bu kadar pil sıkıntısı yaşamayacağız. Xiaomi'nin hemen hemen bütün Ultra serisi cihazlarını kullanmış biri olarak hiçbir Ultra serisinin batarya performansı batarya kapasitesine göre başarılı değildi. Bunun da sebebi hem yazılım olabilir hem ekran olabilir, birçok noktada buna eksik görebiliriz. Ancak 17 Ultra'da kullanılan bu panel sayesinde özellikle eski nesildeki panellere göre %15, %20 daha fazla tasarruf görebiliyoruz. Bu da bizim için pil performansı noktasında ciddi avantajlar sağlayacak ve aynı zamanda grafik belleğine de çok daha az yük binmiş olacak. M10 panelde Super Red piksel teknolojisini görebiliyoruz. Bu teknoloji sayesinde hem ekran verimliliği hem de renk doğruluğu oldukça yüksek seviyelere taşınıyor. Super Red teknolojisi kırmızı piksellerin ışık üretim kapasitesini arttırarak renklerin çok daha doygun ve gerçekçi görünmesini sağlıyor. En önemlisi ışıma verimliliği özelliği sayesinde panel aynı parlaklık seviyesine ulaşırken %15'ten %20'ye kadar Daha az enerji tüketebiliyor. Bu durum 3500 nit gibi rekor seviyelerde bile pil ömrünün korunmasına yardımcı oluyor. Tabii ki burada ısı da çok önemli, biliyorsunuz ekranlar çalıştığı zaman ısınabiliyor. Bu M10 panelde özellikle önceki nesillerde bulunan panellere göre çok çok daha az ısınıyor. Çok daha az ısınması hem enerji açığını kapatıyor hem de panelin çok daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Maksimum tepe parlaklığımızın da 3500 nit olduğunu belirtebiliriz ve bu 3500 nite çıkarken önceki serilerden çok çok daha az enerji tüketiyor. Bu da aslında ekran teknolojisinin ne kadar geliştiğini gösteriyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Hiçbir zaman çözünürlüğe, işte ona buna, teknik detaylara fazla takılmıyoruz arkadaşlar. Teknolojinin detaylarına inmek her zaman çok önemli. Detaylara indiğimiz zaman bu panelin önceki panellerden çok daha gelişmiş bir panel olduğunu görebiliyoruz. Beşinci yani son özelliğimiz uydu bağlantısı ve ultra wideband özelliği. 17 Ultra iki yönlü uydu bağlantısı özelliğiyle karşımıza çıkıyor. Çift sistem desteği özelliği sayesinde hem Tiantong 1 hem de Beidou gibi uydu ağlarını destekliyor. Çift yönlü bir iletişim imkanı sağlayabiliyor. Yani uydu bağlantısı esnasında hem kısa mesaj servisini hem de sesli arama servisini kullanabiliyorsunuz. Tamamen şebekesiz iletişim kurabiliyor. Bu özelliği sayesinde diyelim bir dağda mahsur kaldınız veya bir ormanda mahsur kaldınız. Hiçbir şekilde şebekeye ihtiyaç duymadan bir arama yapabiliyorsunuz veya bir SMS gönderebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir kötü özellikten de bahsedeyim. Bunu muhtemelen Türkiye'de kullanamayacağız. Hatta muhtemelen demeyelim, %90 ihtimalle bunu Türkiye'de kullanamayacağız. Zaten 15 Ultra'da buna benzer bir özelliği yine görmüştük fakat Türkiye'de kullanılmıyordu. Aynı şey yine Türkiye'de kullanılmayacak arkadaşlar 17 Ultra modelinde de. Bunu sadece Çin versiyonlarında, Çin'e bulunan versiyonlarda göreceğiz. Keşke globale de bunları sunsa. Madem globale de satıyorsun, bu cihazı yine aynı paralara, globale hatta daha yüksek miktarlara satıyorsun. Aynı özelliği kendine verdiğin özelliği bizlere de ver. Biz de sonuçta ürünün ücretini ödüyoruz ve bizim de kullanmamız gerekiyor. Eğer bu özelliği vermeyeceksen bu özelliğin fiyatını cihazın fiyatından düşür. O zaman bize o şekilde ver. Kısacası uydu ile tamamen gerçek zamanlı bir sesli iletişim kurabiliyorsunuz ve acil durum özellikleri de bulunuyor kullanabilmeniz için, yani böyle acil durumlarda güzel bir özellik. Gelelim Ultra Wideband özelliğine. Bu özellik sayesinde arkadaşlar 17 Ultra'yı ne yapabiliyorsunuz? Bir akıllı anahtar gibi kullanabiliyorsunuz. Arabanız mesela, arabanızın kapısını açacaksınız. Arabanızın kapısını 17 Ultra ile açabiliyorsunuz. Bu Ultra Wideband özelliği sayesinde resmen telefonunuz bir akıllı anahtara dönüşüyor. Fakat yine bu özelliği de Türkiye'de görebilir miyiz? Hiç sanmıyorum. Yani Türkiye'de demeyelim de globalde göremeyiz diyelim. Yine Çin bölgesine özel özellikler olacaktır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu özelliklerin globale gelmesi gerekiyor mu? Gelmediği durumlarda ürünün fiyatından düşmesi gerekmiyor mu? Ben böyle düşünüyorum. Fikirlerinizi yorumlarda mutlaka belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.